Kentin Sesi'nden merhaba, mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün önemli bir konu konuşacağız. Aslında uzun zamandır hem sosyal medyada hem de gazetelerde ve televizyonlarda sıkça bu konuyla ilgili birçok yoruma ve görüşe rastlıyoruz ama tam olarak konuyla ilgili net bir şeyler bilmiyoruz açıkçası. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu değişecek mi? Değişirse neler olacak? İyi mi olacak? Kötü mü olacak? Hepsini detaylarıyla konuşacağız bugün. Stüdyoda konuklarım Funda Ersoy Haytap, Ege Bölge Temsilcisi ve Barış Kaşka, avukat bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Evet, Funda Hanım'la biz sık sık bir araya geliyoruz ama Barış Bey'le ilk defa bugün stüdyomuzda e, bu konuyu konuşacağız. Aslında hukuk nezdinde de biz buna bakmak istedik. Çünkü önemli bir konu, net bir şekilde bilmek istiyoruz. Öncelikle Funda Hanım, size sormak istiyorum. Bu yasanın değişmesiyle ilgili hayvan haklarıyla ilgili savunan dernekler, e, vatandaşlar, bu konuda duyarlı olan insanlar şimdiye kadar hep yasa değişsin dedi.
Evet.
Neden yasa değişsin dedik ve şu anda yasanın değişmesi gibi bir durum söz konusu. Şu anda da e, herkes tepki gösteriyor. Yasa değişirse kötü şeyler olacak şeklinde. Şimdi bunları bir net bir şekilde konuşalım.
Evet.
Öncelikle neden yasa değişsin dedik biz?
Öncelikle yasanın değişmesini talep etmemizin nedeni hayvanlarımızın haklarının olmamasıydı. Yani hayvana tecavüz eden, gözünü oyan, derisini yüzen, sahipsiz sokak hayvanlar için bu tabii ki söz konusu. Para cezasına çarptırılıyordu. Bu da idari para cezası, yargı yoluna gidilmiyordu. Tabii bunun sonucunda da yüz altmış lira veya üç yüz elli lira gibi çok komik bir ceza. O da dört taksit veya altı taksitte alınıyordu. O nedenle biz buna karşı çıkmıştık. Yani hayvanların bir toplumun ahlakını belirleyen canlılar olduğunu biliyoruz. Eğer bir toplumda hayvanlara kötü davranış varsa ahlakta bir çöküş vardır. Bu çok önemliydi. Biz eğitime de taşıdık konuyu. Çocuklarımıza çünkü biraz hayvanlara karşı kötü davranış şekillerini görmeye başlamıştık. Küçük beyinlere ve küçük kalplere daha çabuk girebileceğimizi fark ettik. Derken insanları bilgilendirmeye çalıştık ve meclise biz bu yasanın değişmesiyle ilgili bütün detaylarıyla Hayvan Hakları Federasyonu olarak bir tasarı verdik. Ama e, tabii daha fare doğurdu ve istediğimiz şey çıkmadı maalesef. E, bizi E, vallahi iki sene önce falan vermiştik.
Ne zaman vermiştiniz bu tasarıyı?
E, hatta e, mecliste gidip görüşmelerimiz olmuştu. Başbakanla görüşmelerimiz, toplantılarımız olmuştu. Hep de olumlu gidiyordu sonuçlar. E, bizim umduğumuz gibi çıkmadı ama.
E, şimdi şöyle diyeyim, tabii yeni yasayla ilgili konuşayım sizinle. E, yeni yasada e, sokaktaki sahipsiz hayvanların hepsinin toplanıp doğal yaşam parklarına konulacağı söyleniyor. Bu doğal yaşam parklarında e, toplanacak olan hayvanlar, tabii büyük parklar olacak bunlar. Denetimi ne kadar sağlıklı olabilir? Bir. İkincisi, biz daha burnumuzun dibindeki barınaklardaki hayvanlarımızın açlığını, susuzluğunu ve hastalıklarını çözememişken büyük doğal yaşam parklarında, orman içlerindeki hayvanlara asla ulaşamayacağımızı düşünüyoruz ve onun için de bu yasayı kesinlikle geçmesini reddediyoruz yani.
Evet, şimdi detayları konuşacağız ama hemen ben önce söyleyeyim. Aslında biz programımızda telefon almıyoruz. Ama bu programda e, telefonla bize ulaşmak isteyenler olursa telefon bağlantısı yapacağız.
Evet.
dört yüz seksen sekiz otuz beş seksen yedi altyazı olarak da geçerse sevinirim. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz seksen sekiz otuz beş seksen yediden bize ulaşabilirler. Akıllarında takılan bir soru varsa, konuyla ilgili görüşleri varsa burada cevaplandırmaya çalışırız. Şimdi sizinle devam edeceğiz Funda Hanım ama Barış Bey'e de bir hoş geldiniz diyelim.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz. Siz az önce öğrendim, ben bilmiyordum. Funda Hanım söyledi. Bu yamuk kedi davasında da e, bulundunuz.
Evet.
Onunla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz öncesinde?
Tabii. Ee, ben daha çok esasında insan hakları konusunda e, hukuki çalışmalar yapmaktayım ama hep onu söylüyoruz. İnsan haklarıyla e, çevre hakkı, hayvan hakları hepsi bir bütün. Çünkü insanın hepsi toplum, bir toplumda yaşadığımıza göre hepsi birbirini ilgilendiriyor. Ee, çok iyi hatırlıyorsun, iki bin on yılında tüm Türkiye'yi kanı donduran bir olay olmuştu. Çünkü bir üniversite genci, hatta su İzmir'de e, su ürünlerinde bir de üstelik okuyan bir öğrenci sokakta zavallı bir kediyi e, tekmeleyerek öldürdü.
İzmir'de.
E, işte zaten e, bu tasarının da yani yasalaşması için e, özellikle e, toplumsal örgütlerin çalışmasının nedeni de bu. Çünkü o ilk kez belki de e, bir insanın yapmış olduğu hunharca eylem e, kamera ile kayıt altına alındı ve milyonlarca insan izledi. Dolayısıyla e, ben aynı zamanda İzmir Barosu Hayvan Hakları Komisyonu, Ankara Hayvan Hakları Komisyonu davayı takip ettik ve sonuçta e, bu öğrenciye mahkeme ceza verdi. E, bu tabii burada şu da var. İlk kez e, böyle bir suçtan dolayı e, bu, bu kişi hakkında savcı tutuklama kararı, tutuklama talep etti. E, daha sonra ceza çıktı. Bu bir ilk oldu. Zaten amaç şudur, e, cezalarda önleyici olmaktır. Yoksa amaç burada e, kişilerin yıllar cezaevinde kalması değildir. Herhalde biz bu konuda kısmi olarak başarıya ulaştık. Ama e, sonuçta gene gelinen noktada zaten bu tasarı birazdan konuşacağız, cezalar kısmına geldiğimiz zaman e, bir bu tür yaygın suçlarda asıl e, caydırıcı olmak mutlaka e, caydırıcı cezalarla, bu da hapis cezaları olabileceğini düşünüyoruz.
Şimdiye kadar ama herhangi bir hapis cezası söz konusu değil, değil mi Türkiye'de ya da dünyada var mı bilmiyorum.
E, dünyada var tabii, elbet var.
Var dünya.
E, çünkü e, bu konuda e, bazı ülkeler bizden çok daha ileriler. İlgili kanunlar en az yüz yıllık. E, hatta bu konularda suçları e, gözlemliyorlar. Bunlarla ilgili etkin e, eylemlerde bulunuyorlar. Ama Türkiye'de yok. Bu tabii tabii şu, bizim e, hukukumuzda, e, ceza hukukumuzda e, hümanist teoriden gelir. Yani kişinin sabıkası yoksa, daha önce bir suça karışmamışsa e, olabildiğince onu cezaeviyle buluşturmak esastır. E, amaç budur. Bu da e, esasında çok da eleştirilecek bir konu değil. Zaten yine e, konuşuruz herhalde, e, toplumun bir yere gelmesi için tek çare de ceza olmamalıdır. Yoksa o zaman niye okullara, niye eğitim alıyoruz? Yoksa onları hepsini kapatalım.
Hı hı.
Suçu o zaman, ya da şöyle söyleyeyim, adam öldürmek bugün değil mi? Müebbet hapis. Şu an ülkemizde Avrupa Konseyi'nden kaynaklanan idam cezası kaldırıldı ama her gün çok insan öldürülüyor.
Hı hı. Evet.
Demek ki cezayla bunu önleyemiyorsunuz. Ama biz istiyoruz ki ee, hayvanların bir hakkı olduğu öncelikle bilinsin ve ona karşı bir e, ezada bulunduğunuz zaman, onun incittiğiniz, zarar verdiğiniz zaman karşınızda e, bir e, işte onu tabii devlet olarak gördüğü polisin olduğu, savcının, hakimin olduğunun toplumca bilinmesi.
Aslında cezanın amacı da biraz bu galiba. Yani yanlış bir şey yapıyorsun, doğru bir şey değil yaptın.
Tabii.
Bunun bir cezası olmadığı zaman e, herhalde yanlış bir şey olmadığı düşünülür. Şimdi herhangi birisini öldürürse bir insan sonuçta ceza alacaktır, değil mi?
Onu biliyor tabii.
Yani mutlaka ki bunu bilir. Böyle bir düşüncesi varsa da, eğer böyle bir ruh hali, psikolojisi varsa da böyle bir şey ceza alacağını düşünerek en azından e, yapma ihtimali düşer.
Tabii, doğru.
E, bunun için belki önemli ceza konusu.
E, hem öyle, bir de tabii şu var. Mesela bu kanuna e, e, bir hukukçu olarak benim ilk gördüğüm nokta mesela ismi. Kanunun e, ne diyor? Koru, hayvanı koruma yasası. Şimdi ne olması lazım? Hayvan hakları yasası olması lazım.
Hayvan koruma yasası olarak mı geçiyor?
Tabii yani bak, evet, şu an hayır değil.
Ben hakları olarak biliyordum ama değil mi?
E, şu an elimde benim şey var. E, meclisteki verilen e, e, önerge var. Hayvanları Koruma Kanunu'nun bazı maddelerin değiştirilmesi hakkında kanun teklifi. Bakın öncelikle şu an biz, yani şu an e, komisyonda, hatta Funda'nın öğrendiğime göre Bakanlar Kurulu'nda e, geçmiş diye biliyorum.
Evet, imzalanmış.
Yani komisyondan da çıkmış galiba e, bu konuda. Yani burada bazı maddeler değiştiriliyor. Baştan bir e, yasa mülga edilip yerine yeni bir yasa çıkmıyor. Bazı maddeler değiştiriliyor. O zaman
Özür dilerim, Bakanlar Kurulu'ndan geçti mi? O zaman yapılacak bir şey yok mu şu an?
Evet, geçmiş. İçerik ancak değişebiliyor.
Hmm, ama geçti yani şu an.
Geçmiş Bakanlar Kurulu.
işte o yüzden biraz tabii şu an endişe had safhada. Şimdi bakın e, hukuk e, bu yasaya şöyle bir baktığınız zaman, daha doğrusu değişen e, kanun maddelerine e, en büyük eleştiri şuydu. Bu kanun hiçbir şeyi çözmüyordu.
Hukukta amaç yok, e, sorunları çözmesi beklenir. Hukukun amacı budur. Sorunlar çözülsün ki birey, devlet ve toplum arasındaki ihtilaflar ortadan kalksın. Şimdi bu yasa bu ihtilafları ortadan kaldırmıyor. İkinci bir nokta şudur. Dünyanın işte Birleşmiş Milletler'e kayıtlı yüz doksan altı tane ülkesi varsa hepsinde yasa maddeleri var. Hepsi bir yasayla yönetiliyor. Ama bunların bazıları e, çok daha insan hakları, demokrasi konusunda önde, bazıları ise çok daha geride. İşte o yasalar arasındaki fark ne? İyiliktir. Yani birey, toplum ve hukuk e, ilişkisinde siz yasayı ortak iyilik için kullanmaya başladığınız zaman hem orada işte hayvanın hakkı da olur, insanın hakkı da olur, demokrasi de olur. Şimdi bu noktada baktığımız zaman e, bu e, ne yazık ki yasa iyilik kısmını e, üzülerek söylüyorum es geçmiş. Evet, burada bir yasalar var. Artı e, maddesel açıdan da baktığımız zaman birçok ihtilafı da çözmüyor. Ona birazdan değiniriz. Meskende barınma sorunu gibi. Bu yasa eğer böyle çıkarsa birçok e, isterseniz Funda onu biraz size açıklasın.
Nedir onun açılımı? Peki Funda Hanım.
Evet, şimdi e, evlerde beslenen hayvanlara kısıtlama getirilecek. E, anladığım kadarıyla fazlasıyla beslenenler e, devlet tarafından el konulacak.
Yani örneğin ben beş tane kedi besliyorum.
Evet, metre, tabii ki mesela evinizin, evinizin metrekaresine bakacaklar.
Ya bunun bir limiti mi olacak? Ne olacak o kediyi alıp mesela ya da köpeği? Hı.
Mesela altmış metrekarede bir danuayı besleyemeyeceksiniz. O zaman ne olacak? Danuayı sizden alacaklar, daha uygun bir hayvan besleyin diyecekler. Tabii hayvan yaşam çiftliği adı altında e, yani yok edilen yere götürülecek. Zaten ev hayvanı ne kadar yaşayabilir? Malum biliyorsunuz. Yaşayamayacak. Bizim bütün endişelerimiz de bu. Ama tabii bunu nasıl yapacaklar o da tartışılır. Şimdiye kadar e, yapılamayan bir takım çalışmalar bundan sonra nasıl yapılacak ve bu kanun nasıl yürüyecek onu da bilemiyorum. E, bakacak olursak aslında e, pitbull üretimi mesela merdiven altı.
Tam onu soracaktım biliyor musunuz? Yani pitbullların durumu ne oldu acaba diyecektim.
Evet.
Biz burada stüdyoda e, Kutlu Dayıoğlu gelmişti, sevgili Kutlu Dayıoğlu.
Evet. Evet. Evet.
Selamımızı gönderelim buradan. Pitbull'la gelmişti. Pitbull kırk dakika boyunca sandalyede oturdu.
Evet.
Hiçbir şey yapmadan, çok sakin bir şekilde. Ben de o zaman anladım ki aslında çok sakin hayvanlar ama sizin yönlendirmenize göre gerçekten psikolojileri değişebiliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Aşırı sadık oldukları için sahibi ona birisini öldür derse bile o sahibinin istediğini yapıyor ve öldürebiliyor.
Tabii ki. Zaten bizim sorunumuz pitbulllarla değil. E, devlet de bunu biliyor. Yani onların da sorunu pitbulllarla değil. Ama sahipleriyle. Sahiplerini eğitemiyoruz veyahut da sahiplendirirken nasıl sahip bulmamız gerekiyor ona karar veremiyoruz. Bir de pitbullların tabii merdiven altı üretimi, yasak olarak e, dövüş köpeği olarak satılması. Bunlar hepsi sorun olarak e, maalesef gündem maddesinde duruyor. E, onlara e, yasak gelecek. Arjantin dogolara e, yasak gelecek. Onun dışında tabii e, kediler e, ve köpekler belli bir metrekareye göre belirlenecek. Bu şekilde jandarma veyahut da e, polis kontrolünde denetimler başlayacak.
Evet, şimdi en çok benim çevreden duyduğum, işte sosyal medyada gördüğüm şeylerden birisi, sözlerden birisi, sokaklarda artık kedi ve köpek göremeyeceğiz. Öyle mi olacak hakikaten?
Hı hı.
Öyle bir durum söz konusu mu ve nerede olacak onlar? Mesela Avrupa'da hakikaten öyle.
Evet.
Sokaklarda kedi ve köpek göremiyorsunuz ama e, onlar ne koşullarda ya da nerede yaşıyor bilmiyorum. Türkiye'de bu sisteme geçilirse ne olur? Önce bilginiz var mı? Size sormak istiyorum.
Var. Şimdi e, önce tabii şu, şu, bence şuna de, değinmek lazım. E, özellikle Türkiye'de son üç dört yıl içerisinde bir hukukçu olarak gözlemlediğim çok sayıda yargı paketleri birbiri ardına geçiyor. Çok sayıda yasa hızlı bir yasalaşma süreciyle, yani bir sanki seri üretimmişçesine e, yasalaşıyor. Ve biz bunların hiçbir tanesini sağlıklı bir şekilde tartışamıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Yani yasama, tabii ki, yani bakın eğer e, bir gerçek bir demokrasiden bahsediyorsak ya, e, sizin oylarınızla milletvekillerinin yasalama sürecini gerçekleştirmesi yeterli değildir.
Yani hızlı bir şekilde hemen geçiyor diyorsunuz.
Ne kadar bu yasama sürecine başta sivil toplum örgütleri, birey katılabiliyorsa bu o zaman gerçek demokrasinin olduğunu gösterir ve o zaman çok daha sağlıklı ortaya çıkar. İşte sizin bahsettiğiniz sokaktaki hayvanların gerçekten toplanması iyi midir, kötü müdür? E bunun hiç tartışması yapılmadan ben böyle yaptım deyip kararı verdiğiniz zaman e zaten bunu geri döndüremiyorsunuz. O zaman sadece eleştiriler kalıyor. Şimdi diğer husus şu, yine gözlemlediğim bir hukukçu olarak e, bütün bu çıkan yasalarda hep şunu görüyorum ben. Neoliberal politikaların izlerini görüyorum. Yani e, mesela bu özellikle seçtim. E, sahipsiz Hayvanlar Doğal Hayat Parkı. Şimdi böyle bir kurum ihdas edilmiş.
Aslında isim olarak baktığınızda kulağa hoş geliyor.
Çok güzel. Yani e, çok yani
Doğal Hayat Parkı.
Evet.
evet doğal, evet o da var. Doğal Hayat Parkı.
Sanki böyle yeşillikler içinde falan değil mi?
Tabii bizim kafamızda ya sembolik olarak oluşan imaj ne?
Öyle bir şey hayal ediyoruz.
Bir anda işte bir vaha gibi böyle palmiye ağaçları. Evet, insan çünkü öyle düşünür. Çok normal. Ama gerçekte bu böyle olacak mı? Elbette olmayacak. Çünkü siz zaten şu an, ve onu Funda Hanım birazdan değinecektir, hayvan barınakları şu an bir ölüm kampına dönüşmüş. Çok kötü koşullarda. Peki sen, siz sadece bunun ismini değiştirerek çözüm bekliyor musunuz? Hayır. Peki o zaman ne oluyor bu? Toplumda sadece abi bu olacak. Oluyor mu? Olmuyor. Bugün mesela tartışamıyoruz. İşte Karadeniz'deki HES'ler, değil mi? Birçok dere kuruyor, kuracak.
Doğru.
Yahut ben size söyleyeyim, bugün kentsel dönüşüm tartışabildik mi? Tartışamadık. Bunun birçok topluma sorunları olacak. Bugün mesela kamulaştırma ilgili sıkıntılar, zorunlu tahliyeler, bunların insanları sosyal hayatını nasıl etkilediğini konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. O yüzden e, benim gördüğüm bu yasaların çok acele şekilde çıkarıldığı ve çok ilginç bir şekilde de Bu konuda faaliyet gösteren kişilere ve kurumlara hiçbir şekilde dayanışılmadığı, esas bence yanlışlık burada başlıyor. Çünkü mesela siz buraya bizi davet ederken bir hukukçuyu çağırdınız, bir de bu işin aktivistini, birinci elden barınaklara giden bu sorunları e, e, uğraşan kişi çağırdınız. Ve Funda Hanım gibi Türkiye'de binlerce, on binlerce insan var. Bu sorunları çok çok daha bilecek insan var. İşte o zaman ne oluyor? Ee, çıkarılan yasalarda iyi niyetli bile olsa, yani şu an herhalde e, mecliste şu an bu yasayı çıkartan onlarca, yüzlerce milletvekilinin hepsi için şunu diyemeyiz değil mi? Bunlar hayvanların işte işkence görsün istemiyorlar, istiyorlar, yani onlara zarar gelsin istemiyorlar.
Tabii ki. Hı hı.
Olay bu.
Belki de detayı bilmedikleri için.
E tabii ama
Yani e, kısa yoldan çözüm için mi böyle bir şey? Hani toplayalım, e, oraya dolduralım, kurtulalım gibi bir şey mi var bilmiyorum tabii ki.